Saygıdeğer Müslümanlar, değerli kardeşlerim, 15-16 Ocak 2022 tarihinde Japonya'da çok güzel bir eser meydana getiriyoruz. Bu camimizin adı Ayasofya Camisi. Bu camiye mutlaka o tarihlerde yapacağımız kampanya ile katkılarınızı bekliyoruz. Yeryüzünde bütün Müslümanların hakikaten uğrayabileceği, özellikle selam verebileceği, nefes alabileceği, cuma namazı kılabileceği, bayram namazı kılabileceği güzel bir külliye olacak inşallah. Hepinizi bu güzel esere özellikle yardımcı olmanızı cani gönülden istiyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Selam ve hürmetlerimizle saygılar sunuyorum.